Tarifi veriyorum. Bir kova güzelliklerin içinden sarıyı alıp yuvasına. Gel bakalım. Sen de gel. Ay şuna bak. Sen de kardeşinin yanına. Hadi bakayım. Evet sen de. Sen de atla. Hop baş aşağı. Hop düşmeyin ha. Evet. Lan bırak ayağını. Heh. Lan bırak. Sen de gel. Oo kartal. Kartal yuvaya gir. Heh. Sen de gel bakayım. Ha, sen de atla. Atla. Ama bacakların açılacak. Ha, yaramazlık yok. Beyaz kuşumuz yoktu. Beyaz kuş geldi. Evet. Annesi sarı, babası sarı ama şöyle güzel bir albino geldi. Hadi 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 sen de sen de. Heh. Hadi ha, biraz güneşlenin. Gel bakayım. Bu da en küçük yavru. Sen de atla hoppa. Tamam. Hadi şimdi ananızın yanına.